Fazla kilo sorunu yaşıyorsan kalorilerle ne kadar boğuştuğunu tahmin ediyorum. Ama aslında kaloriler hikayenin sadece bir bölümü. Çünkü fazla kilo sorunu yaşayan birçok kişi aşağı yukarı ne yiyip ne yememesi gerektiğini biliyor, en azından kabaca. Örneğin gece üçte Netflix'in önüne oturup büyük bir pizza yemenin bedelinin ağır olacağını biliyor. Bence bu sadece onlar için değil, herkes için geçerli. O saatte yenen bir pizza geri dönüşü biraz zor olacak. Bu aslında iradenin kontrolden çıkmasıyla ilgili bir durum. Bu da duygusal bir çelişki. Çünkü söz konusu çocukluk travmaları olduğunda fazla kilo sorunu yaşayan insanlar sebepsizmiş gibi görünen bazı duygular hissediyorlar. Bu tekrarlayan duygular suçluluk, utanç, değersizlik, derin bir yalnızlık veya hüzün sanki doğduklarından beri orada varmış gibi sürekli geliyor ve insanlar da duyguyu değiştirmek, onu bir şekilde atlatmak veya dikkati başka bir yöne çevirmek için yiyecekleri kullanıyorlar. Özellikle şekerli ve karbonhidrat oranı yüksek olan yiyecekler. Bunlar kısa vadeli bir zevk sağlıyor ve duyguyu uyuşturuyor veya oradan uzaklaştırmayı sağlıyor. Peki çocukluk travmaları ve yeme sorunu arasında nasıl bir ilişki var? Bugün tarihin en büyük sağlık araştırmasından bahsedeceğim. Aslında bu araştırma birazcık tesadüf, biraz da işini seven bir doktorun merakıyla ortaya çıktı. bin dokuz yüz seksen beş yılında Amerika'da San Diego'da Doktor Vincent Felitti her yıl olduğu gibi o yılda programı yapmak için hastaneye gidiyor. Doktor Felitti obez insanların kilo vermesine yardımcı olan bir program hazırlamış. Her yıl aynı düzeni uyguluyorlar. İnsanlar geliyor, bir grup terapisi alıyorlar. Sonra birebir Doktor Felitti ile ve daha sonra diyetisyenlerle görüşüyorlar. Programları takip ediliyor ve diğer hafta tekrar buluşuyorlar. Yalnız son birkaç yıldır programda bir gariplik var. Çünkü gelen insanlar bir yerden başlıyorlar ve ne zaman hedef kilolarına yaklaştıklarını hissediyorlar, program bırakıyorlar. Normal bir programda belki bu yüzde on, yüzde on beş normal bir istatistik olur. Ama Felitti'nin programında bu yüzde altmışı geçti. Ve insan merak ediyor. Neden insan kilo vermek için gittiği bir yerde kilo vermeye başladığında programı bırakır? Felitti de aynı soruyu soruyor ve iki yüz tane hastayla birebir görüşüyor. Hepsinin ortak noktası çocuklar, çocukluklarında en az bir tane travmatik deneyim yaşamış olmaları. Aslında bu insanlar için sorun yemek veya kalori değil. Diğer insanlarla konuşamadıkları duyguları uyuşturmak için bu insanlar yemeği kullandığını rapor ediyor. Bazılarının söylediğine göre yemek onlara bir büyüklük, dünyada yer kaplama, görünür olma gibi bir duygu veriyor. Sahte bir zırh. Bazı insanlar ise yiyerek daha güçlü hissettiğini ve bu gücü diğer insanlara yansıtabildiğini düşünüyor.
Bazıları ise içindeki utanç, değersizlik ve yalnızlıkla baş edemediği için, sanki o duygular hiç gitmeyecekmiş gibi göründüğü için onları uyuşturmak için yediğini söylüyorlar. Doktor Felitta'nın görüşmeleriyle başlayan çalışma daha sonra dev bir araştırmaya dönüştü. Araştırmanın ismi Zorlayıcı Çocukluk Deneyimleri Araştırması. Her yıl sadece Amerika'da yirmi altı bin insanı bu araştırmaya tabi tuttular. Sonunda bir ölçek geliştirildi. Zorlayıcı Çocukluk Deneyimleri Ölçeği. Böylece insanların hayatının ilk yarısında yaşadığı stresli durumların hayatının ikinci yarısını nasıl etkilediğini görmek istediler. Ortaya oldukça ilginç sonuçlar çıktı. Bunlardan birincisi, çocukluk travmaları düşündüğümüzden daha yaygın. Ama sosyal tabular yüzünden veya aile sırları yüzünden birçok aile bunları açık etmiyor, çocukların da ifade etmesine izin vermiyorlar. İkincisi, travmaların sayısı arttıkça depresyon ve bağımlılık gibi şeylerin oranı da yükseliyor. Yani ne kadar çok travma, duygu durumunda o kadar fazla bozulma ve bu ihtiyacı gidermek için de çeşitli bağımlılıklar geliştirmek demek. Üçüncüsü oldukça ilginç çünkü fizyolojiyle çok yakından ilgisi var. Araştırmaya göre üç veya daha fazla çocukluk travması geçiren insanlar eğer aile geçmişinde de varsa bağışıklık sistemi hastalıklarına daha açık oluyorlar ve bu obezite programındaki insanların büyük kısmında da bunlar bulunmuş. Açıklamaya göre çocuk tekrar tekrar travmatik duruma maruz kaldığı için stres seviyesi o kadar yükseliyor ki sitokin denen yangı tepkisini başlatan ve devam ettiren madde sürekli kanda geziniyor. Hem de yüksek oranda. Stres tepkisini azaltamadığı için vücut kendini korumak, iyileştirmek ve yapması gerekenleri tam olarak yapamıyor ve hal böyle olunca bir süre sonra kendisini deforme etmeye başlıyor. Duygular bağışıklık sistemiyle yakından ilişkili olduğu için ne kadar çok stres, korku, utanç, bağışıklık sistemi o kadar zayıf demek. İlerleyen videolarda bunlardan bahsedeceğim. Videoyu beğendiysen ve bir sonrakinden haberdar olmak istiyorsan kanala abone olabilirsin. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.